Önemli e, şeyler. Şimdi biliyorsunuz Atatürk Üniversite reformunu yaptı ama yani yurt içinde aynı zamanda bunu çok önemli bir şekilde yurt dışından getirdiği hocalarla destekledi. Kimdi o hocalar? Nazi, Almanya'da bin dokuz yüz otuz üçte Hitler'in iktidarı ve dolayısıyla Nazilerin gelmesiyle Almanya'yı terk etmek zorunda kalan e, dünyaca ünlü çoğu Yahudi asıllı bilim adamları. Atatürk bunların hepsine kapıyı açtı. Buyurun gelin dedi. Ve mesela mimarların anıları var. Bize ilk defa kabul ettiği zaman diyor, bana geleceğin Türk mimarlarını yetiştirin diyor. Ee, sanatta böyle, edebiyatta böyle, felsefede böyle bir sürü değer geldi. Ha bu gelenler ne getirdiler? O çok önemli. Yalnızca kendileri ders vermekle kalmadılar. Batı'nın bilim geleneğini, izlerini getirdiler bize.
Yöntemlerini getirdiler değil mi?
Yöntemlerini getirdiler.
Bizim konservatuvarda e, Karl Ebert kurmuş değil mi?
Tabii.
Onlardan biri, yani sanatın temellerini atan, ilk operayı yapanlardan biri.
Tabii. Hatta bana kulakları çınlasın Yıldız Kenter bir şey nakletmişti. Dedi ki ilk konservatuvarın planını Ankara'daki Atatürk çizmiş. Fakat öyle bir konservatuvar düşünmüş ki dedi, bana bunu Yıldız Kenter söyleyeli herhalde bir on yıl oluyor. Hala daha eksikleri var dedi Ankara'daki konservatuvar. Yani bu kadar mükemmel bir modellerle aydınlanma yoluna çıkıyor. Ve sonra mesela üniversite modeli dediniz. Evet, ama üniversite şu demek değildir ki bir rektörlük, birkaç dekanlık ve şeylik. Asıl oluşturulması, bir an önce oluşturulması gereken bir şey var. Bilimsel gelenek, e, bilimsel çalışma. Bunlar e, da bunları oluşturmakta yetersiz kaldık. Mesela ben İstanbul Hukuk Fakültesi'nde ünlü Alman pro, hukuk profesörü Profesör Schwarz'ın öğrencileri benim hocalarımdı. Ee, bunun gibi pek çok değerin e, o kuşaklar e, öğrencilerinden ders gördüler. Ama bu, e, şunu da söyleyeyim ki Atatürk'ün dışarıdan getirdiği bu değerler Atatürk'ün ölümünden bir süre sonra yavaş yavaş geri de gönderildiler. Yani şöyle biz olduk artık diye. Ondan sonra ama her nedense biz olduk diyoruz. Mesela bizim gönderdiklerimizi Harvard Üniversitesi kapıyor. Demek ki onlar olmamışlar daha.
Evet.
Ondan sonra <laughs> e, yani bir aydınlanma yoluna çıktık ve onu yarıda bıraktık. Ama bu yarıda bırakmayı çok pahalı ödedik ve ödüyoruz.